İnsanın yeryüzüne inişinin kısa hikayesi. Aziz dostlar, bu videomuzda insan nedir? Neden bu dünyadayız? Neden var olduk? Maddenin hakikati nedir? Sorularına cevap vermeye çalışalım. Rehberimiz her zamanki gibi Hazreti Muhammed'in vahyi, yani Kur'an-ı Kerim ve bilimdir. İnsan nedir? Neden bu dünyadayız sorusunun cevabı, alemlerin var edicisi Allah'un mahiyeti nedir sorusunun cevabıyla iç içedir. Hadislerde anlatılır. Ashabtan, yani Hazreti Muhammed'in meclisinde bulunanlardan Ebu Rezin Hazreti Muhammed'e soruyor. Allah kainatı yaratmadan evvel ne yapıyordu? Cevap, altında ve üstünde hava olmayan amadaydı. Orada bulunan Hazreti Ali de eklemiş. Hala öyle. Şimdi ama ile kastedilen hu vardı ve onunla birlikte başka hiçbir şey yoktu. O yani hu kadimdir, öncesizdir. O ebedi, sonsuz ve sınırsızdır. O hep vardı ve hep var olacaktır. Var olmak için hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Yani kendiliğinden vardır ama var olan her şey ona muhtaçtır. Kıyam bir nefsi. O yarattıklarına benzemez. Muhalefetün lil havadis. Doğurmamıştır, doğurulmamıştır. Lem yelit ve lem yulet. O almadan verendir. Aziz dostlar, böylesine havsalamızın, aklımızın üstünde bir varoluş. İşte o muhteşem varlık amada, yani yoklukta kendisini göstermeye ihtiyaç duymadan bütün azametiyle varmış. Var edeceği bilinçli bir varlık ile kendisinin esma ve sıfatlarını o var ediciye varlıkta göstermeye ve seyretmeye ihtiyaç duymamakta imiş. Kutsi bir hadis-i şerifte belirtildiğine göre Hu varlığını seyretmek ister, bilinmek ister. Hadis şöyle: gizli bir hazineydim, bilinmek istedim. Bilinmesi için alemleri, bilmesi için Adem'i yarattım. Sevgili dostlar, Allah'ın zatı yani Hu, balçıktan yarattığı insana kendi ruhundan üfürüyor. Meleklere yeryüzünde bir halife yaratıyorum diyor ve tüm meleklerin ona secde etmesini istiyor. Yani insanın önemi, taşıdığı potansiyel değer muhteşemdir. Aziz dostlar, lütfen kendi değerimizi bilelim, kendimize saygı duyalım. Geldiğimiz bu noktada Hazreti Ali'nin Hazreti Muhammed'in cevabına yaptığı ekleme de fevkalade önemlidir. Hazreti Ali ne diyor? Hala öyledir. Hala öyle. Bu demektir ki Hu hala amada ve insan ile kendi subuti sıfatlarını, kendi fiillerini, kendi var ettiği mevcudatı seyrediyor.
Amayı Miraç'ta geçen Sidretil Münteha'nın ötesi diye düşünebiliriz. Yani insan idrakinin bittiği yer. Hu insan üzerinden görüyor, gösteriyor, üzülüyor, seviniyor, hareket ediyor, acısıyla tatlısıyla hayatı yaşıyor. Zira başka varlık yok ki. Her şey ondan. Allah'ın zatı Hu'nun esma ve sıfatlarının açılımı Allah'tır. Zatın esma ve sıfatlarının açılımı Allah'tır. Hu'nun esma ve sıfatlarının sonsuz ve sınırsız açılımı tüm alemleri, boyutları ile kainattır. Hu'nun esma ve sıfatlarının açılımı olan Allah'a şahit olunur. Eşhedü şahidim demektir. Hu'ya ise iman edilir. Ayet ne diyor? Nereye bakarsanız bakın onun veçini görürsünüz. Onun için şahit olunur diyorum. Allah gördüğünüz her yerde Hu görmediğiniz bir yerdedir. Bakara suresi 115. ayeti okumanızı öneririm. Yani bu bilgileri içeriyor. Hu'nun sonlu ve sınırlı açılımı ise insandır. İlham, tefekkür, rüya, vahiy kaynaklı bilgileriyle tasavvuf bilgeliğini sistematize eden Muhyiddin İbnül Arabi vurguluyor. İnsanı kendim için yarattım, varlığı da insan için yarattım. Yani Hu'nun böyle düşündüğünü ifade etmek istiyor. Biz insanların görünen tarafı, sureti beşerdir. Aslı ise özdür. Yani aslımız özdür ve görünmez. Allah insanda tecelli ediyor. Yani bu konuda elma ağacı misalini çok kullanırlar. Kısaca ifade edeyim. Yani elma ağacının, koca elma ağacının tohumu bir toplu iğne başı kadar ufacık bir şeydir. Ekersiniz, gövdesi, dalları, yaprakları ve üzerindeki elmalarla birlikte ağaç meydana gelir. O toplu iğne başı kadar tohum ağacı meydana getirir. Ama her elmanın içinde elmaların insan olduğunu düşünelim. Ağacın, dalların gövdesini falan da kainat olarak düşünelim. Her elmanın içinde tohum vardır. Güzel bir misal. Her şey, her olay, her hal ondandır. Onun tecellisidir. Fiillerimiz, sıfatlarımız ondandır. Tüm mevcudatın sahibi odur aziz dostlar. Allah'ın zatının hakikatinin hiçbir hakikate benzemediği hadislerde ifade edilmiştir. Bir hadisi şerifte Hu için yarattıklarını, sanatını düşünün.
Onun zatını düşünmeyin, hakkında tefekkür etmeyin denir. Çünkü onun hakkını veremezsiniz, onu kavrayamazsınız demek isteniyor. Zira onun zatı, zati sıfatlarından biri, ne demiştik? Muhalefetün lil havadis, yarattıklarına benzemez. O halde onu nasıl anlayacağız? Teşbih yapamayız, benzetme yapamayız. Hani evrenler kadar yüce, enginler, okyanuslar kadar şöyle falan yarattıklarına benzemez diyor. Teşbih yapamayız. Ancak tenzih, ayrı tutma ile kısmen anlayabiliriz. Mesela Subhanallah deriz. Ne demek? Eksik sıfatlardan münezzehtir. Ayrıdır. Lem yelit ve lem yulet. Doğurmamıştır, doğrulmamıştır gibi. Aziz dostlar, Allah Adem'i ahseni takvim üzere, yani kusursuz yaratıyor. Şimdi Adem'de de bir cinsiyet düşünmeyelim. Yani insanı temsil ediyor. Yani kadındı erkekti falan diye başta Adem insan. Belirttiğim gibi kendinden üfürüyor Adem'e. Yeryüzünde bir halife yarattım diyor ve varoluşun kilit noktaları tüm meleklerin ona secde etmesini istiyor. Ve yaratımdan sonra Adem ile bir sözleşme, Bezmi Elest sözleşmesini yapıyor. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu bela cevabını alıyor. Evet, şahidiz, Rabbimizsin. Hu Havva'yı da yaratıyor ve şeytanı görevlendiriyor. Yasak meyve yeme olayı cereyan ediyor. Ve Adem ile Havva'yı esfeli safiline, yani aşağıların aşağısına indiriyor. Kur'an'da kakıyor şeklinde söylenir. Ve bu inişte insan zihin ile perdeleniyor. Ancak şunu unutmayalım, inerken üfürdüğü nefesin bir cüzünü yaratımın cereyan ettiği katta bırakıyor. Bu demektir ki hepimizin bir cüzü hem de ahseni takvim üzere olan, yani mükemmel olan bir cüzü misal alemindedir. Bu nokta çok önemlidir. Ayrı bir konuda tamamen bu misal alemi konusunu işleyelim. Biz inerken her şeyi unutuyoruz. Onun için tezekkür et, hatırla denir. İnsandan yeryüzü hayatında beklenen tekrar yaratıldığı kıvama, yani ahseni takvime gelmesidir. Zaten bir cüzümüz orada. Tin suresini okumanızı öneririm. Bu konu orada anlatılır sevgili dostlar. Diğer önemli bir bilgi, yeryüzü dediğimiz ve dışımızda algıladığımız bu hayat aslında içimizde, yani bilincimizde cereyan etmektedir. Yani realite dediğimiz şey bir hayalden ibarettir. Dolayısıyla insan kendi dışında yaşıyormuş gibi algıladığı illüzyonunu fark etmeye çalışan bir varlıktır.
Dışımızda ne var göremiyoruz. Ancak kuantum fiziğinden de anladık ki dışımızda sonsuz bir enerji okyanusu var. Ben ona ilahi yayın demiştim. Diğer videolardan hatırlayacaksınız. İnsanın bu illüzyonu fark etmesi, yani bu yaşadığı hayatın bir illüzyon olduğunu fark etmesi, nefsini aşıp bilinç düzeyinde yükselmesine bağlıdır. Bu durumda tasavvufta nefs mertebeleri olarak belirtilmiştir. Hayatın içinde insan için, yani nefs mertebeleri dedik ya, emmare nefsten kamile nefse ve ahadiyet makamına kadar yükseliş mücadelesi başlar. Doğar doğmaz başlar bu. Veya 3 yaşından sonra başlar. Bu nefs mertebeleri konusu da ayrı bir konudur, geniş bir konudur. Ayrıca onu işledik, gene işleriz. Başlangıçta indirildiğimiz esfel-i safilin yaratanın gayret sarf etmeden görülmediği bir yer. Orada, yani burada, esfel-i safilin burası, bu dünya hayatı. Her şey zıttı ile var edilmiş. İyilik, merhamet, sevgi var. Ama merhametin, sevginin olmadığı yerde gaddarlık, nefret, kıskançlık da var. Hayvanlar birbirini yiyor, biz de hayvanları yiyoruz. Esfel-i safilinden kurtulmak, ahseni takvime ulaşmak demek, dünya yaşamı ve dünya ölümü döngüsünden çıkmak demektir. Uzak Doğu öğretilerinde, Budizm'de falan buna samsara derler. Dikkat edilecek olursa, bakın ne dedim? Dünya ölümü ifadesini kullandım. Zira bizim ölüm dediğimiz o acıklı olay, o acı veren ayrılışın hakikati çok farklıdır. Tevhid bilgilerimize göre bizim anladığımız manada ölmek mümkün değildir. Şöyle ki, insanın, hu'nun esma ve sıfatlarının açılımı değil miyiz? Açılımıyız. İnsandan işleyen Allah değil mi? Evet. Ve o halde Allah ölür mü? Mümkün değil. Dünya yaşamında ölüm dediğimiz olay, kıyafet değiştirmekten başka bir şey değildir. O kıyafet beden, beyin ve beyine bağlı zihindir. Ama bilinç ölmez. Tasavvuf ehlinin ifadesine göre bir odadan bir diğer odaya geçeriz öldükten sonra. Bir rüyadan başka bir rüyaya geçeriz. Dünya ölümü halinde enerji titreşimlerimiz dünya ölçülerinin çok üstüne çıktığı için dünya gözüyle görünmez oluruz. Bu süreci bizim zihin farkındalığımız dışında olan ve organize eden Rabbül Hasımızdır.
Rabbül Hasımız, yani onun üfürdüğü. Hazreti Mevlana diyor ki, insan bilinçtir, gerisi et ve kemiktir. Bu demektir ki insanın aslı gözlemcidir. Halbuki biz kendimizi zihin zannetmekteyiz. Zihin sonsuzluğu, öncesizliği, ebediyeti de anlayamaz. Dar bir kapasitesi vardır. Yani sonsuzluğu anlayabiliyor muyuz? Öncesizliği de, yani ondan önce ne vardı deriz. Sonsuz. Nerede bitiyor? Kapasitesi dardır. Fani olan zihnin fonksiyonu yine fani olan beyin ile birlikte bedeni idrak etmek ve hayat tecrübelerinden çıkan bilgileri bilince yüklemektir. Fonksiyonu budur. Beyni aşan bilince ruh da diyebiliriz. Yani ruh da deniyor. Tasavvufi anlamda uyanmak demek zihin ile bilinci ayırmak ve bilinç ile zihni seyretmektir. İnsan olarak en önemli işimiz zihnin kölesi değil, efendisi olacak seviyeye gelmemizdir. Zira zihin bizi hakikat olan anda kalmaktan engeller. Sürekli hafızayı kullanarak ya geçmişin sıkıntılı deneyimlerine götürür ya da muhayyeleyi kullanarak geleceğin endişelerine götürür. Anksiyete, panik atak, depresyon vesaire psikiyatrik hastalıkların temelinde zihnin kölesi olmak zaafının yattığına eminim. Zihnin etkisinden kurtulup zihni dışarıdan seyredebilmek şifadır. Sevgili dostlar, ölüm yaşam derken yeri gelmişken reenkarnasyon hakkında da bir iki söz edelim müsaadenizle. Reenkarnasyon yani yeniden ete kemiğe bürünmek, dünya hayatına tekamül edene kadar muhtelif bedenler ile muhtelif şartlarda gelip ölerek gitmek şeklinde bir anlayıştır. Uzak Doğu temellidir. Reenkarnasyon görüşüne göre insan ölünce spadyum denilen son derece süptil bir ortama geçer. Teşevvüş halini yaşar. Daha sonra hami varlıkların yardımı ile tekamül ihtiyacına göre yepyeni şartlarda yeniden bir imtihan platformu olan dünyaya döner. Reenkarnasyon, İslam'ın temeli olan tevhid yani teklik, tekillik anlayışıyla bağdaşmamaktadır aziz dostlar. Bu anlayışa göre insan müstakil bir varlık olmakta. Halbuki varlık tektir. O da Allah'udur. Yani bizler mutlak varlıklar değiliz ki. Müstakil, mutlak varlık diye Hu'dan başka bir şey yoktur. Bazı kişiler o zaman dünyadaki adaletsizlikleri nasıl izah edersiniz diye karşı görüş ileri sürüyorlar. Yani haklı olarak 3 yaşında ölen var, 20 yaşında şehit olan var.
Şimdi bu bakımdan tevhid görüşüne göre reenkarnasyon değil, enkarnasyon kavramı vardır. Bu anlayışa göre ruhun yani bilincin ayrı ayrı yaşamları yoktur. Yaşam illüzyonu, rüyası tektir. Ancak ecel geldiğinde Rabbül Hası'nın programına göre beden kıyafeti değiştirildiğinde yani dünya anlayışıyla işte bildiğimiz ölüm çattığında, geldiğinde yeni bir rüyaya geçersiniz. Kamil insan olana kadar, ehadiyet mertebesine ulaşana kadar bu anlamdaki ölüm yaşam rüyası döngüsü devam eder. Dünya hayatında rüyalarımızda birçok insan vardır. Bilirsiniz, hep her gece hemen hemen görürüz. Seviniriz, üzülürüz, korkarız, ağlarız, zevk duyarız falan. Ama uyandığınız anda ne olur? Gördükleriniz birden yok olur. Ortada sadece siz varsınız. Eğer rüyanızdan uyanmazsanız, sizi biri uyandırmazsa gördüklerinizin, hissettiklerinizin rüya olduğunu nasıl anlayacaksınız? Anlayamazdınız. İşte hayat rüyası da böyledir. Belki rüya içinde rüya dediğimiz rüyalarımız bu gerçeği anlamamız için var edildi. Hayatın içinde gördüğümüz rüyalar, sıkıntılarımızın, acılarımızın, kaygılarımızın bizi uyandırmak, dolayısıyla tekamül ettirmek için olduğunu ifade edebiliriz. Şöyle ki, rüyada en sıkıntılı an nedir? Kabustur. Ve kabustan sonra hemen ter içinde bağırarak falan uyanırız. Yani acıların büyük fonksiyonu var bu dünyada. Mesela doğum hali, doğum sancılarının en kuvvetli olduğu anda doğum gerçekleşiverir. Gecenin en karanlık olduğu saatler sabaha en yakın olanlardır. Sevgili dostlar, bilinç seviyemiz arttıkça, yani nefs mertebelerinde yükseldikçe, içinde yaşamakta olduğumuz aynı dünyayı farklı görmeye başlarız. Ayrı bir dünyaya geçmiş gibi oluruz. Kuantum fiziği çift yarık deneyinde tespit etmedik mi? Elektronlar bilinç bakınca dalga hareketinden nokta hareketine geçiyorlardı. Yani yaşamı meydana getiren bilinçti, bilinçtir. Bilinç nedir? Rabbül hasımızdır. İşte emmare nefsin dünyası ile mutmain nefsin dünyası çok farklıdır. Halbuki aynı dünya. Her şey bilince, gözlemciye göre değişir. Dünyanızı değiştirmek her an elinizdedir. Kutsi bir hadis diyor ki, ben kulumun hakkımdaki zannı ne ise öyleyim. Beni andığında onunla beraberim, o beni kendi başına anarsa ben de onu kendi başıma anarım.
Kuantum fiziğinin önemli bulgularından biri de aziz dostlar bilirsiniz olasılıklar dalgası görüşüdür. Maddeye, örneğin masaya fokus yaptığımızda masanın üzerinde normal gözümüzle görmediğimiz mikroplar dahil bir takım canlıları görürüz. Daha derine indikçe masayı meydana getiren elementler, daha indikçe atomlar, sonra kuarklar, kuantlar ve en son enerji frekansları sonsuzluğuna ineriz. Bunlar tespit edildi. İşte bu enerji sonsuzluğu frekansı, bu mikro alem diyoruz buna. Bu enerji frekansları sonsuzluğuna kuantum fiziği olasılıklar dalgası diyor. Ben denizde ilahi yayın demiştim. Zira olasılıklar dalgası olan enerji sonsuzluğuna bakan bilinç, dalga hareketlerini nokta hareketine çeviriyordu. Bu demektir ki bilinç kendi yaşam olasılıklarını kendisi seçmekte, realize etmektedir. Bakın İsra suresi 13. ayet diyor ki, her insanın kaderini boynuna bağladık. İnsan için kıyamet gününde açılmış olarak önüne konacak bir kitap çıkarırız. Her insanın kaderini boynuna bağladık. Kader konusunu formülize eden yani muhteşem bir ayet. Yaratan ol dedi oldu. Her şey oldu bitti. Ama olasılıklar halinde. Bu nokta da çok karıştırılıyor. Yani biz lineer zaman yanılgısı içinde olmuş biteni yaşamaktayız. Kapasitemize göre olup biteni zaman içinde algılıyoruz. Geleceğin bizlerce bilinmemesinin sebebi budur aziz dostlar. Olasılıklar dalgası içinden hangi olasılığı seçeceğiz? Seçim biz gözlemciye bağlıdır. Halbuki uzay zamanı yaratan, uzay zamanı içeren HU bizim yaptığımızı da anında gördü. Hesabı kesti. Çünkü bütün olasılıkları başta yarattı. Mevlana diyor ki, alem aynadır, içimi aynada görürüm. Durumu özetlemiş. Dünya yaşamında mücadele zihnin etkisinden kurtulup Rabbül Hasımıza kavuşmak ve Rabbül Alemine ulaşmaktır aziz dostlar. Buna işte ölmeden önce ölmek diyebiliriz. Esasen biz insanlar dünyaya gelirken ölüyoruz. Mülk suresi 2. ayet diyor ki, o amel bakımından hanginizin daha iyi olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Dikkat edecek olursak ilk ölümü sonra hayatı yarattı diyor. Bizim yeryüzünde kullandığımız anlamların tam tersi bu. Yani biz var oluyoruz, Ölüm dediğimiz yerdeyiz ve sonra bir imtihan platformu olan bu hayata, bu illüzyona iniyoruz. Ankebut suresi 64. ayette ne diyor? Oysa onların tek gerçek kabul ettikleri bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Dünya hayatı ise bir aldanıştan başka bir şey değildir. Bir hadisi şerif var. Allah'tan geldik, dönüşümüz yine O'nadır. Sevgili dostlar, toparlayacak olursak, Ama'da ezelden beri tüm azametiyle var olan Hu gizli bir hazineydi. Bilinmeyi murad etti. Esma ve sıfatlarını seyretmek istedi ve ol dedi, oldu. Kün feye kün. Esma ve sıfatlarını seyretmek için var ettiği Adem'e ruhundan üfürdü. Esma ve sıfatlarını seyretmek için var ettiği Adem'e ruhundan üfürdü. Onu ahseni takvim üzere yani mükemmel yarattı. Ancak Adem'in Hu'nun vereceği muhteşem mutlulukları anlayabilmesi için tıpkı bir bebeğin büyümesi gibi yetiştirilmesi gerekiyordu. Bunun için Adem'i esfel-i safiline indirdi. Yani dünya mektebine. Sevgili dostlar, biz insanlar müstakil varlıklar değiliz. Bu kısacık hayatta bizden beklenen öldükten sonra yok olacak şeyleri elde etmek için etrafımızı kırıp geçirmek, kavga etmek, savaşmak, bencillik yapmak değildir. Bizden beklenen ondan gelen esma ve sıfatlarımızı fark etmektir ve kendimizi, hayatımızı hayata kapılmadan izlemektir. Zira tüm eylemlerimiz onun subuti sıfatlarındandır. Yani ondan, hu'dandır. Biz her şeyi kendimiz yaptık sanısı içinde uykudayız. Aziz dostlar, bu noktada peki kötülükler de ondan mı sorusu çok soruluyor. Şimdi her şeyi o var etmiştir. Ancak iyiliğin olmadığı yerde kötülük vardır. Tıpkı ışığın olmadığı yerde karanlığın olması gibi. Kötülükler, çirkinlikler, iyiliklerin, güzelliklerin anlaşılması içindir. Gördüğümüz mevcudat yani varlık onun yansımasıdır. Bize düşen, bizden beklenen bunu anlamak ve şahit olmaktır. Merhameti bol, bağışlayıcılığı bol olan, almadan veren tek varlık Hu yani öz, alemleri sevgisinden var etti. Yeryüzünde deneyimlediğimiz tüm sevgilerin esası Allah aşkıdır. Yaşadığımız derin sevgiler, örneğin eşe duyulan aşk, anne baba arkadaş sevgileri, hele hele evlat sevgisi, biz insanları o büyük sevgiye hazırlamak içindir.
Sevgi Allah'a giden yoldur. Bu dünyada deneyimlediğiniz her güzel şeyde onu, yani özü, hu'yu bulabilirsiniz. Bir çiçeğe bakarken, güzel bir hayvanı okşarken, severken, ailenizi severken onu bulabilirsiniz. Haz veren titreşimler ondandır. Onun sevgisine hazırlanıyorsunuzdur. Hazırlanmaktayız. İlahi aşka, mutlak, sonsuz aşka geçiş yapmaktayız aziz dostlar. Bu dünyanın fani nimetlerine kapılıp hatalar yapmayalım, birbirimizi kırmayalım, hoşgörülü, görücü ve affedici olalım. Nefsimizden, egomuzdan ne kadar sıyrılırsak o kadar ona yakın oluruz. Tüm insanlar temelde aynı özden meydana gelmiştir. Biriyle kavga ederken kendi kendinize kavga ediyorsunuz gibidir. Yeryüzündeki bu hayatımız tuzaklarla doludur. Tuzaklara kapılmadan bize verilen hayat fırsatını değerlendirelim. Aksi takdirde boşa harcadığımız bu dünyadan dolayı ebedi saltanatı asla göremeyiz. O zaman Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiirinde belirttiği gibi bu dünyada tek saltanatımız olacaktır. Neylersin ölüm herkesin başında, uyudun uyanmadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak, tat misali o musalla taşında. Hepimizin bir namazlık değil, ebedi saltanata ulaşabilmemiz dileğiyle en içten sevgi ve saygılarımı iletirim. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlarım.